Tersten atlama.
Eni, Eni. Eni atlayalım mı? Eni atlayalım mı? Eni. Eni atlayalım mı? Senin atlayalım mı?
Ömer sen de atla. Dur dur. <laughs> Başla. Yavaş. Hop, aferin Ömer.
Kimse gelmiyor mu?
Günahlar gitti.
Allah.
Yavaş ya, acele etmeyin.
Bir dakika ben atlayacağım.
Tersten atlamayın ama.
Eni.
Yürü çekil.
Dur yavaş.
Arda nerede Eni?
Fatma hadi göreyim seni mi? Ana. Oo! <laughs> Vallahi bir daha bir daha. Yavaş. Bir daha yap. Görsün, görmemiş.
Ayağının altından çimgeler çıktı.
<laughs> Demin çekemedim. Dur kaç kenara.
Bak elini küle basarsın acıtır abi.
Evet. İleriden mi yap?
Ha, dikkat et.
Yavaş.
Muhammed bu ne dayım? Ateş.
Oo, bravo. Dedem.
Eni.
Dedem. Hey.
Eni. Eni'yi bir öp bakalım. Eni'yi bir öp. Öp Eni'yi.
Öp hadi Eni.
Eni'yi öp. Eni'yi öp. Öp Eni'yi.
Ana.
Ha.
<laughs>
Buradan da Eni'yi öp. Oh. Dur. Selma'ya göstereyim. Selma bak bak. Eni'yi bir öp de bakayım.
Eni öp. Eni öp.
Buradan da öp.
Sen beni öp, beni öp, beni öp.
Arda öp, Arda, Arda öp.
Kenara kenara kenara.
Çekilin.
Aferin. Alo alo.
Herkes yapıyor.